Bir insan neden bağırır? Öfke mi, yardım çığlığı mı? Trafikte biri sana bağırıyor, cama vuruyor, hatta arabadan inmeye çalışıyor. O kavga etmek değil, yardım istiyor diyeceğim. Kafayı yedin herhalde diyeceksiniz bana ama müsaade et dinle. Bazı insanlar dertlerini anlatmayı bilemez, beceremez. O yüzden öfkeyle konuşur. Yıllarca anlaşılmamış, bastırılmış, dinlenmemiş biri beni dinleyen, beni dinleyin, beni görün diye bağırır. Birçok saldırgan davranış aslında çaresizlik krizinin nöbetleridir. Artık başka yolu olmadığını sanır. O yumruk aslında beni fark et demek. O bağırış birileri beni duysun diyedir. Ama yanlış yerde yanlış şekildedir. M P U'da ya da Türkiye'de de psikoteknikte işte bu noktada sana şu sorular sorulur. Öfkeni neden böyle dışarı vurdun? Başka nasıl yardım isteyebilirdin gibi gibi gibi. Çünkü öfke seni kurtarmaz. Ama öfkeni anlamak hem ehliyetini hem hayatını geri kazandırır. Bazen en çok bağıranlar içten en sessiz olanlardır. Trafikte ya da özel hayatında öfke gördüğünde o kişiden nefret etme sakın. Neden mi? Sadece anlamaya çalış. Hatta tırnak içerisinde, hatta öfkeyi zaman zaman kendinde görüyorsan o bir çığlık, belki de son bir çırpınıştır. Bu kişiler ailemizin fertlerinden biri de olabilir. Anlatmaya çalıştığım şekilden bakarsan sakin kal, konuyu okumaya çalış. İtme, öteleme, yardım et. Hayatına, çevrene dikkatli ve bilinçli sahip çık. Geleceğini sen şekillendir. Yön bulma, gelecek planı, motivasyon ve özgüven için buradayım.